Maşallah pek de iştahlılar. Ama onlara hak veriyorum. Benim kekim gibisi yoktur. İstersen tarifini verebilirim.
Olur.
Sadece kek için gelmedim. Sorsanıza neden geldin diye.
Neden geldiniz Reyhan Hanım?
Müjde getirdim.
Aa, yoksa bizden kira almayacak mısınız?
Çok şakacısınız Mehmet Bey. Çocukların okul işini hallettim.
Nasıl?
Sedat'la görüştüm.
Sedat?
Sedat okulun müdür yardımcısı. Aynı zamanda çok iyi bir öğretmendir. Ben ona Sedat derim çünkü biz Sedat'la çok samimiyiz. Sedat dedim, bu ailenin dedim evine hırsız girmiş. Hırsız girmekle kalmamış, evi soymuş soğana çevirmiş. Soyup soğana çevirmekle kalmamış, aynı zamanda ateşe vermiş dedim. Çok üzüldü. Tamam dedi. Yani gözünüz aydın.
Yani?
Yani çocuklar nüfus kağıtlarıyla gelsinler hemen kayıt yapalım dedi.
Sahi mi?
Ben sizin için daha ne yapayım?
Çok teşekkür ederiz.
Nüfus kağıdı diyor hayatım. Nüfus kağıdı.
Yoksa çocukların kimlikleri yok mu?
Var. Var. Yandı.
Ah, o hiç problem değil. Nüfus müdürlüğüne gidersiniz, 5 dakikada çıkar.
Ah, 5 dakikada.
Neyse, evde bir sürü iş beni bekler. Zaten sizin de yapılacak işleriniz var. Değil mi? Nüfus müdürlüğü, kayıt, ders kitapları filan. Gideyim ben müsaadenizle.
Teşekkürler.
Rica ederim canım, ne zaman istersen.
Gerçekten çok teşekkürler Reyhan Hanım. Bu harika bir haber oldu.
Aa, Reyhan Hanım ne ayol? Reyhan de, komşuyuz biz.
Peki. Reyhan.
Heh, şöyle. İyi günler.
Size de, size de.
Ben gidip çocuklara müjdeyi veriyorum.
Müjde. Tabii tabii, hiç durma, müjdeyi versen. Nüfus memurluğuna gitmemiz gerekiyor. Duydun kadını. Kimlik diyor, kimlik. Ne diyeceğiz onlara? Biz 4 tane yetenekli çocukla aile oyunu oynuyoruz. Bize 6 adet kimlik verir misiniz? Ha?
Mehmet, sen neden bardağın hep boş tarafını görüyorsun?
Bardak. Ne bardağı? Ortada bardak mı var? Ortada bardak falan bile yok yani. Bizim durumumuz o derece fena. Bardak.
Alsana, kek çok güzel.
Benim size kekten daha güzel bir haberim var.
Ne?
Okula kayıt oluyorsunuz.
Helal helal. Ne oldu? Okul lafını duyunca öksürük mü tuttu?
Bir dakika, bir dakika. Okulla ilgili fikirlerimi söylemiştim. Ben okula mokula gitmem.
Allah korusun bir şeyler öğrenirsin. Kapı çalmak, izin almadan bir yerlere girmemek gibi.
Okul varsa ben yokum. Ben varsam okul yok. Bu kadar net.
Bu tavır ne? Ne bu şimdi?
Gayet açık değil mi? Okul varsa ben yokum diyorum. Bunun anlaşılmayacak ne var?
Bir dakika, bir dakika. Daha önemli bir problemimiz var. Kimliklerimiz yok. Mümkün değil.
Mehmet lütfen.
Bardak mardak diye başlama bak. Akıl var, mantık var.
İsteyen okuluna gitsin. Ama beni yok yazın, tamam?
Bu mümkün değil.
Neden?
Çünkü şu meraklı komşumuz gelip de büyük oğlunuz neden okula gitmiyor dediğinde biz ne diyeceğiz?
Ya okumak istemiyor diye. Ticarete atılacakmış diye. Okula alerjisi varmış diye. Ne bileyim ben.
Olmaz öyle şey.
Olmaz diyorsun. Tamam. O zaman benim kural devreye giriyor. Kendini koru. Ortadan kaybol.
Söz vermiştin. Abim olacaktın. Hiç bırakmayacaktın.
Bak insanlar böyledir Zeynep. Söz verirler ve tutamazlar. Tamam. Büyüdükçe alışırsın.
Herkes bıraktı, sen de bırak.
Gerçekten bravo. İnsanları kırmaktan zevk alıyorsun değil mi?
Dur, ben bakarım. Zeynep!
Bir dakika, yalnız bizim başka bir problemimiz var. Kimliklerimiz yok. Değil mi? Kimliklerimiz olmazsa okula kayıt yaptıramayız. Ya da senin deyiminle kimlik yok, okul yok. Bizim de kimliklerimiz yok. Anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.